Merhaba, ben Beyza Saral. Geberit'in sponsorluğunda gerçekleşen Arkitera Seyahat Bursu'nun 2021 teması, doğal kaynakların korunması için teknolojiyi, kaynağı doğa olan ve kaynağını tüketmeden onunla beraber var olabilen yamaç paraşütü sporunun ilkeleri üzerinden anlatacağım. Somut olarak bilinmeyen, kaynakları keşfeden ve her zaman farklı kaynak arayışları içerisinde olan Nikola Tesla, ben havada bulunan enerjiyi uyandırmaya çalışıyorum. Enerjinin ana kaynakları bunlardır. Boşluk olarak görülen şey henüz uyanmamış maddenin bir tezahürüdür diyor. İnsanlık da var olduğundan beri varlığını sürdürmek amacıyla kaynak kullanımı içerisinde. Günümüzde ise farklı olan bu kaynaklar doğanın katıksız sunduğu, doğadan dolaylı olarak ürettiğimiz ve tasarlanılmış boşluk içerisinde bulunan yapılı çevrenin sunduğu kaynaklardır. Kaynakları koruma yolculuğumuzda kullandığımız aracımız teknolojiyi ve uçuş yolculuğumuzda ise aracımız yamaç paraşütünü anlatırken çocuk kitabını kullanıyorum. Bunun bir sebebi erken bilinç oluşturulmaya dikkat çekmek ve bir diğer sebebi ise sürece kullanıcının dahil edilmesinden dolayı. İçerikte ise yamaç paraşütünü anlamak için çocuğumuz belli başlı sorular soruyor ve bu sorular kaynak kullanırken teknoloji için gerekli 8 başlığı da barındırıyor. İlk olarak pilotun kendisini tanımasıyla başlayan serüvenimiz bireysel bilinçlenme bir uzam ve zaman içerisinde gerçekleşiyor. Ve devamında çevresiyle kurduğu ilişkiyle çevresini tecrübe edebiliyor. Ve öznemizin yani aracımızın oluşma süreci ise otonom ve doğal sistemlerde kullanılan sibernetik sistemiyle açıklanabilir. Özne çevresiyle ilişki kurarak sistemine yani kendisine girdiler sağlıyor. Ve devamında ise bu eylem olarak çıktı olarak karşımıza çıkıyor. Bakış açısıyla beraber geri bildirimle birlikte öz denetim sağlanılabiliyor. Fakat bu geri bildirimler olmaz ise sistem bozulmaya uğruyor. Yani entropi gerçekleşiyor. Bu bireysel bilinçlenme öncesinde girdi ve çıktıların denetimi sağlanmayacağı için öznenin tüm özellikleriyle başta bilinmesi gerekiyor. Bunun için de en güncel çalışma Young'ın kişilik tipleri çalışması, yani MBTI ölçeği. MBTI ölçeğinin oluşum süreci ise aslında Freud'dan Jung'ın farklılaştığı noktalarda oluyor. Bunlar ise yaşam boyu deneyiminin özneyi oluşturduğunu ve toplumsal ve kültürel etkenlerinin de olduğu, olumsuz yanlarının yanında olumlu yanlarının da vurgulanması gerektiği. Bu üç madde bize öznemizin ve aracımız olan teknolojinin tüm özelliklerini bilmemizin bize katkılarını göstermiş oluyor.
Özne için anlattığım tüm bu sistem aslında teknoloji ve yamaç paraşütü içerisinde de geçerli. Aynı öznenin tüm özellikleriyle bilmemiz gibi kullandığımız aracımızın, malzememizin tüm özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Böylece kendimize uygun bir malzeme de seçebiliyoruz. Devamında ise aynı sibernetik sistemini kavramamız gibi aracın oluşma ve çalışma prensibini benimsememiz gerekiyor. Böylece sorunların tespiti daha da kolaylaşıyor ve beraberinde sorunlara çözüm üretmemiz de kolaylaşıyor. Buna ek olarak aracımıza kalıcı bir şekilde entegre çözümler de üretebiliyoruz. Dördüncü olarak ise aynı öznenin çevresiyle kurduğu ilişki gibi pilot ve araç da çevresiyle ilişki kurarak sistemine girdiler sağlıyor. Bu çevre analizleri sayesinde yolculuğumuz yani uçuşumuz gerçekleşebiliyor ve çevre verileri bizim için kaynak oluşturuyor. Bu girdilerin yani çevre verilerinin sonucunda uçuş tekniğimiz yani uygulama tekniğimiz belirleniyor. Doğru bir uygulama tekniği malzemeden ve çevreden maksimum verimi almamızı sağlıyor. Peki aracımıza her istediğimizi yaptırabilir miyiz? Şartlar değişim içerisinde olduğu için her uçuşta birbirinden farklı oluyor. Bu yüzden yapmamız gerekenle yaptırabileceklerimiz de her zaman farklı oluyor. Bu yüzden her koşulda çevremize ve aracımıza uyumlu olmamız gerekiyor. Bunu da aracımıza ne az ya da ne çok müdahale yaparak gerçekleştirebiliyoruz. Aksi takdirde acil bir durum yaşayabiliriz. Peki bu acil durumları yaşadığımızda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle durum analizi yapmamız gerekiyor ve aynı şekilde yeterli müdahaleyi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu pilottan kaynaklı ya da havadan kaynaklı acil durumları çözemezsek yamaç paraşütünde sistemimizi tamamen sıfırlayarak uçuştan da kesebiliyoruz. Fakat bunu pilotumuzun seviyesi yeterliyse ve gene çevre analiziyle beraber yeterli irtifamız varsa yapabiliyoruz. Bu durumda aynı mimarlıkta yaşanılan acil durumlara yani bozulmalara verdiğimiz tepkiyle örtüşebilir. Bu da aslında mimarlıkta tamir etmek ve yeniden inşa etmek olarak karşımıza çıkıyor. Bunun bir sebebi aynı yamaç paraşütünde olduğu gibi çevresel faktörlerden yani doğal afetler gibi ya da pilotun kanadına ve çevresine uyumsuz olmasından kaynaklı, yani kaynaklardan biri olan doğaya uyumsuz bir şekilde tasarlanılmış, yani yamandırılarak tasarlandığı için de olabilir.
Yedinci olarak ise artık çocuğumuz belli başlı ihtiyaçları sorgulamaya başlıyor. Bu ihtiyaçlarımızın farklılaşmasıyla ve ihtiyaçlarımızın artmasıyla gerek duyulan sistemler beraberinde artıyor. Karmaşıklaşan sistemler çözüm üretmekle beraber sorunlar da çıkartabiliyor. Bunları da geri bildirimle analiz etmemiz gerekiyor. Son olarak ise evet biz tek başımıza uçuyoruz fakat havada tek başımıza olmuyoruz. Bu yüzden kendi tüm donanımlarımızı sağlasak da herkes tarafından bu hava trafik kuralları ve teorik bilgiler bilinmeli ve ulaşılabilir olması da sağlanmalı. Özet ile tüm bu sistemi anlatacak olursam, pilotun kendi seviyesini bilmesi, yani bireyin bilinçlenmesiyle serüvenimiz başlıyor. Ve devamında ise malzememizin, öznemizin, yani aracımızın tüm özellikleri olumlu ve olumsuz yanlarıyla birlikte bilinmesi gerekiyor. Aracımızın oluşma süreci, yani çalışma prensibi de benimsenerek sorunlar belirlenip çözüm yolları üretilebiliyor. Meteoroloji, jeoloji gibi disiplinlerin bilgisiyle çevre analizi yapılarak çevreden girdiler sağlanılıyor. Ve bunun sonucunda uçuş ve uygulama tekniği, yani çıktılar oluşuyor. Girdi ve çıktılardan sağlanan geri bildirim ile, yani girdi, çıktı ve aracın uyumlu çalışmasıyla acil durumlar önlenilerek kaynak ve araçtan maksimum verim almamız sağlanılıyor. Aynı şekilde geri bildirimler sonucu yapılan denetimle belirlenen ihtiyaçlarımız için geliştirilen tüm bu çözümlerin getiri ve götürülerinin de denetimi sağlanmalı. Son olarak bu donanımların herkes tarafından ulaşılabilirliği sağlanmalı ve böylece toplumsal bilinçle düzen oluşturulabilsin. Ali Demirsoy hocamızın da dediği gibi doğa mükemmel bir mühendis değildir. Varsayılan bir doğaüstü güç gibi her şeyi bilen, planlayabilen ve geleceği gören bir işletim sistemi de değildir. Var olanı kullanarak o günkü koşullara en iyi uyumu yapacakları seçen bir sistemdir. Doğadan farklı olarak bizlerin ise geçmiş ve bugünün verileriyle geleceği öngörebiliyoruz. Yamaç paraşütün bir yedek paraşütü var, evet. Fakat dünyamızın yedeği yok. Olsa dahi herkes tarafından ulaşılabilir olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden de kaynaklar kullanılırken teknoloji, insan ve kaynak süreç içerisinde analiz edilmelidir. Böylece teknolojinin kullanıcısı, kaynağı ve çevresiyle uyumu gerçekleştirilip kaynaklar tüketilmeden kullanılabilir olması sağlanmalı. Tüm çalışmamda yararlandığım kaynaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.